İyi günler arkadaşlar. Bugün size pullu boncuklu çember oyası e, tarif edeceğim. Bunun için şu küçük pullarımızdan çemberinin rengine göre bunlardan, bir de bu kum boncuklarından e, lazım. Kum boncuklarından altı dizi, pullardan da gramla çok az bir şey olduğu zaman yeterlidir. Şu kadar oldu mu yeterli. Şimdi başlayacağız. Ben daha önceden ipe dizmiştim boncuklarımı. Şimdi başlıyoruz. üç zincir çekerek bir tane pul alıyoruz elimize. Pulun ortasından geçirerek ipimizi alıyoruz. Bağladıktan sonra dört tane boncuk alıp şu şekilde topluyoruz. Yine aynı yere batarak normal sık iğne yaparak bağladık. Şimdi yine üç zincir, üç zincirle yine pulumuzu alıyoruz. Yine ortasından ipimizi geçirerek hiç üstüne almadan sık iğne gibi bağlıyoruz. Yine dört boncuk alarak onu da bağlayarak birbirine yine pulumuzun içinden geçirerek yine bağlıyoruz. Yine üç zincir. Yine pulumuzu alıyoruz. Yine ortasından geçirerek ben bunu çembere beş bir renginden, beşte bir renginden yapmıştım. İster tek tek, isterseniz üç, üçer tane pul alarak, ister beşer tane, siz kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. Şimdi ben şimdi size dört tane pembeden yapacağım. dört tane de griden yapıp çembere bağlantısını göstereceğim daha sonra. Yine dört tane boncuğumuzu alıyoruz.
Bu şekilde. iki, üç, dört tane oldu. Bir tane daha alalım. beş tane olsun. Şimdi yine dört boncuğumuzu alıyoruz. Toplayarak yine aynı yerine batıyoruz. Şimdi gri pul kullanacağım. beş tane de gri pul kullanacağız. Bu oyayı iğneyle de vurarak yapıyorlar. Ama ben tığla eklenmesini göstereceğim size. bir, iki, üç. Biraz pullar küçük olunca tutması zor oluyor. Ki yine aynı şekilde üç, bir, iki, üç. Örgü. Yine pulumuzu aldık. Bu üçüncü pulumuz. Yine aldık. İşte üç, bir, iki, üç. Yine pulumuzu aldık. Yine dört tane boncuğumuzu aldık. Yine onu da yaptık. Yine üç tane zincir. Şimdi son pulumuzu alalım. Onu da aldık. İçinden geçirdik. Yine topluyoruz. Yine dört pulumuzu, boncuğumuzu aldık. Şimdi arkadaşlar ben buradan geriye döneceğim. İkinci sırasını göstereceğim size. bir, iki, üç, dört, beş zincirle geriye altı, yedi tane zincirle bir tane üzerine alıp bunu iki defa da çekip bir trabzan yapacağız buraya. Bir tane zincir çekip küçük bir örümcek yapacağız.
Yine üzerine alıp bu boncukların dört tanesinin tam ortasına iki bir yerde kalacak, iki bir yerde kalacak şekilde yine bir defada çekiyoruz. Şimdi yine üzerine aldık. İki bir tarafta, iki bir tarafta üzerine aldığımız iki defada çekiyoruz. Yine bir zincir çekip yine örümceğimizi yaparak bu şekilde bir tane zincir çekerek yine örümceğimizi yaptık. Üzerine aldık. Yine iki bir tarafta, iki bir tarafta kalacak şekilde bir iki defa da çıkartıyoruz. Yine bir zincir, küçük bir örümcek, yine üzerine alarak bunu iğne ile dikmek isterseniz örümcek yerine zincir çekerek oyayı bitirip tülbente iğne ile dikebilirsiniz. Onu da isterseniz size göstereyim. Şu örümceği alalım. Şimdi iki, üç, dört, beş. Şu şekilde yaparak oya bitiyor. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Şu şekilde yaparak bunu çembere dikebilirsiniz. Ama ben e, onu iğneyle dikmek zor olduğu için örümcekli yaptım. Örümceğimizi sık iğneyle yaparak çembere bağladım. Şimdi buradaki örümceğimizin bir tanesi altta kalacak. İki tane olan ipe sık iğnemizi dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane doldurduk. bir, iki zincir çekerek buradan tülbentimizin altını yapmıştık. Oraya bu şekilde bağlıyoruz. Tülbentimiz bizim tarafımızda olacak. bir, iki, üç, dört. Yine diğer tarafa dört sık iğne ile yine dört tane çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Yine iki tane. Şimdi bu aralığını siz kendiniz ayarlayacaksınız. iki zincir ve buraya bağladık. Yine bir iki zincirle yine dört tane sık iğnemizi bir, iki, üç, dört. Şu şekilde arkadaşlar. Yine devam edelim. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincirle yine buraya birleştirerek bir, iki, bir, iki, üç, dört. Muhakkak örümceğin iki ipini sık iğne doldurarak bir tanesi boşta kalacak şekilde yapıyoruz bu işlemimizi. iki. Yine aynı şekilde buraya batarak bir, iki. Bu oyaları, boncuklu oyaları ütülemek için altına birer tane havlu koyun. Boncukların üzerine de, pulların üzerine de birer tane tülbent koyarak ütünüzü yapın. Çok sıcak ütülemeyin ki pullar yamulmasın. iki, bir, iki, üç, dört. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi sonuncusunu yapacağız. Bizi YouTube kanalımızdan takip etmeyi unutmayın. iki, üç, dört, bir, iki, bir, iki. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey daha göstereceğim. Diğer yaptığım çemberden tarif edeceğim. Ona göre yaparsınız köşe kısımlarını. Köşe kısımlarını bu şekilde yaparsanız gergin olur. Ama ben diğer tülbentte şu şekilde diğerlerinden ikişer tane atladığım yerde belirli bir kısımda tek tek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz veya dokuz tanesini hep yaptığımız her trabzana batarak yaptım. Öyle olduğu zaman gergin olmuyor. Oya bu şekilde. Size kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler.